Merhaba, ben İzmir Yüzme Kursu'ndan yüzme antrenörü Alev. Bugün bizim için çok heyecanlı bir gün. Heyecanla beklediğimiz yüzme tekniklerini anlattığımız eğitim serisinin ilk bölümü. Nefes nedir, neden önemlidir? Nefes, suda rahatlayabilmemiz için en önemli unsurdur. Yüzmede nefes alışverişi günlük hayatta yaptığımız nefesin tam tersidir. Ağızdan al, burundan ver. Ağızdan al, burundan yavaş yavaş sal. İlk başta suyun dışında ağzımızdan derin nefes alıp burnumuzdan yavaş yavaş nefes verme çalışması yapacağız. Elinizi burnunuzun altına koyup güçlü bir şekilde nefes veriyor musunuz? Sıcak nefesi hissediyor musunuz? Bunu kontrol edebiliriz. İkinci aşamada ise suyun dışında nefes alıp içinde burnumuzdan kuvvetlice nefes veriyoruz. Üçüncü aşamada ise sürekli ağızdan nefes alıp burundan nefes verme çalışması yapıyoruz.